Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız. Beğenen elleriniz dert görmesin. İyi ki benimlesiniz arkadaşlar. İzleyen herkesi niyetime dahil ediyorum arkadaşlar. Yine kolektife özel güzel bir kahve falı videosu hazırladım. Uyan kısımlarını alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz. İnşallah bütünün hayrına olmasını diliyorum arkadaşlar. Şöyle bir niyet alın. Aklınıza kişi olur, eviniz olur, çocuğunuz olur. Kime niyet ederseniz onunla ilgili bir takım şeyleri de size aktarmak istiyorum. Bakalım yine bütünün hayrına olmasını diliyorum. Şöyle fincanımı açtım. İçerisinde bir sürü şeklim var, yine çıktı. Bakalım dolu dolu, bakın tabağımda da güzel bir şekil olarak gözüküyor şu anda. Ben sizlere aktarmak istiyorum. Bakalım şöyle köşeden. Son zamanlarda çok gelgitler yaşamışsınız arkadaşlar. Böyle iki kişinin karşılıklı bir konuşması, bir türlü çözülemeyen bir durum çıkmış. Sanki böyle bir inat eden birisi var arkadaşlar. Biri daha böyle aşağıda eğilmiş, diğeri daha böyle dik, sanki böyle göğsünü kabartmış. Şöyle arkasını biraz dönmüş birisine benziyor. Bakın böyle arkasını dönmüş, diğeri daha böyle eğilmiş. Yani sanki böyle inat yapıda, bildiğini okuyan, biraz kafasının dikine giden birisi var burada. Bu sizi çok yoruyor. Aslında bu kişiye karşı sürekli elinizden gelen mücadeleyi yapıyorsunuz. Ama bu kişi bir türlü sizin haklı olduğunuzu kabul edemiyor ya da gerçekten hani ben eğilmem, bükülmem, bazı insanlar vardır ya böyle çok inattır. Haklılığınızı bilse de sizi yani haklısınız diyemez. Yani buradaki kişi tamamen öyle inat birisi gibi de çıkmış. Ya 4 gün içerisinde yaşadığınız bir durum olabilir arkadaşlar ya da yaşayacaksınız ama çok yakın bir zaman içerisinde böyle sizi biraz yoracak yapıda birisi gözüküyor. Ama bu kişiye karşı da direniyorsunuz. Yani ben yola getiririm, ben bu insanla uğraşırım diyorsunuz. Aslan burcu da olabilir, akrep de olabilir arkadaşlar. Biraz böyle kendinden emin bir yapıda çıkmış, hafif toplu, biraz esmere yakın, inat eden erkek. Karşı taraftaki bayan da biraz daha böyle kumral, ince hatlarda bir bayana benziyor arkadaşlarım. Aşağıda Harf olarak ben bir T harfi görmekteyim. Şu anda Ü, U ya da Ü harfi görüyorum arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi fazla böyle dirayetli olabilirsiniz ya da hırs yapabilirsiniz. Ben yola getireceğim dediğiniz bir şeyler olabilir. Belki bu ex partner olur. Belki ailenizden birisi olabilir. Aklınızdaki kişi olabilir arkadaşlarım. Ama iletişiminizde, yani böyle bir görüşmenizde yumuşama ya da ikna etme çabası görüyorum arkadaşlarım şu an içerisinde. Burada da sanki böyle yolunda gitmeyen bir şeyler var arkadaşlar. Son zamanlarda hep bir aksaklık ya da böyle yaşadığınız engeller olabilir. Sanki böyle çok şey istiyorsunuz ama hep bir yavaş bir ilerleme var. Böyle bir yukarıda bir saksı çıkmış arkadaşlarım. Yani tam böyle bir şeyleri ekip biçmişsiniz. Toplamak istediğiniz meyveler var ama bir türlü istediğiniz kıvama gelmemiş ya da böyle biraz yorgun bir durumda, gönül yorgunu gibi çıkmışsınız. Sanki bir ortama davet alacaksınız, bir misafirlik olabilir ya da sanki böyle bir telefon haberinin üzerine gideceğiniz bir hane ortamı var arkadaşlarım burada. Ama bu ortam güzel, sizin için de keyifli. Hatta ben ucunda çok güzel bir geyik görüyorum. Yani hayrınıza gelişecek bir durum var. Sizin için çok da hayırlı gözüküyor arkadaşlarım bu gireceğiniz ortam. Ve şurada birisini uğurlayacaksınız ama bu uğurladığınız kişiye de boynunuz bükük kalmış. Yani gitme der gibisiniz. Sanki böyle durdurmak ister gibi bir haliniz var. Elleriniz böyle önünüzde bükülmüş. Arkadaşlar birisinin böyle hayatınızdan çıkarmak değil ama bir uğurlama gibi görünüyor. A harfi var. Ya çok kısa bir görüşmeniz oldu ya da şu an için mecburi bir iş olabilir, gitme imkanı. Yani burada sanki gitme kal der gibisiniz ama elinizden bir şey de gelmeyecek. Ama bu kişinin gideceği yer tamamen hayırlı olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada bir çabanız var. Sanki bir şeyin böyle üzerine çok düşmüşsünüz, uğraşmışsınız. Yani sonuna kadar çabaladığınızı görüyorum. Yani bir şeyin hakkını o kadar çok vermek istiyorsunuz ki ve biraz pes eder gibi ya da hani böyle yani uğraşıyorsunuz ama ben bunu yapamam ya da hani üstesinden gelemem dediğiniz bir konu olabilir. Yani bu geçmişte de sanki böyle bir gündeminizi yoklamış. Ama şu anda daha böyle bir kararlı ve istikrarlı olacaksınız arkadaşlarım. Ben sizin böyle sakin duruşunuzu görüyorum ama sanki böyle içiniz bayağı bir dolmuş. Yani insanlara karşı biraz dolusunuz.
Böyle hanenizin kenarına bakın böyle kıvrılmış, sinsice gelmiş, böyle köşeden dinozor kafası gibi de çıkmış bakın. Yani böyle sizin malınıza, mülkünüze ya da böyle kazancınıza göz diken birisi var arkadaşlar. Yani bu kişi çok yakın çevrenizden birisi olarak gözüküyor. Arkasında başka biri daha var bakın böyle. O kişiyi sanki böyle üstünüze sürmüş. Yani ortaya bir fitne, fesat, ortalığı karıştıracak bir durum. Ben burada harfi olarak da arkadaşlar böyle N harfi gördüm isminde. Böyle bir yerde de U, U gibi bir harf var. O ya da U harfi gözüküyor arkadaşlarım. Yani sizin için böyle sanki iyi şeyler düşünmüyor. Yani hem yüzünüze gülüyor hem de böyle arkadaki kişi zaten şu onun oyununa gelmiş. Şu kişi bu kişinin oyununa gelmiş. Bakın burada biraz böyle kısa boylu bir kadın var. Yani dolduruyor dolduruyor bu kişiyi sizin üstünüze salıyor. Belki ailede paylaşılamayan bir mevzudur. Ya da sanki böyle sizin dediğim gibi malınızda, mülkünüzde, işinizde hani bir yerlere gelmenizi bir şekilde istemiyorlar. Ve bu sizin önünüzü kapatmayacak. Bakın burada bir küçük bir açıklık var. Yani ne yaparsa yapsın ya da oyuna getirmeye çalışan insanlar da olabilir. Kalmayacaksınız ama korunduğunuzu böyle bir şekilde arındığınızı görüyorum. Dualarınız gerçekten temiz ve aydınlık olarak da çıkıyor arkadaşlarım. Biraz bakın fincanın dibinde böyle küçük küçük gözler var. Minik minik çıkmış ama yani söylediğiniz şeyler belki sizin böyle yavaş oluyor ya da biraz daha böyle nazarı, negatif enerjiyi çekiyor olabilirsiniz. Aklınız birinde kalmış. Yani birinde böyle kalmış ama bu da böyle ikiye bölünmüş bir halka gibi böyle sanki çift böyle açılmış bir şekil var. Yani ben burada aslında birisi böyle var. Sizden de vazgeçemiyor. Siz de bu kişiden vazgeçemiyorsunuz. Yani arada bir türlü böyle bir orta yolu bulamamışsınız bu kişiyle. Yani bir var bir yok bir enerji gözüküyor. Sanki böyle arada kalmışsınız ama sanki böyle zayıf, ince, kumral birisi gözüküyor. Böyle yay burcu olabilir arkadaşlar. Yani yengeç burcu, yay burcu olma ihtimali var. Hislerim, duru görüm onu söylüyor. Ama bakın yani sanki bu kişinin biraz zamana ihtiyacı var. Önünü göremiyor. Yani yaşadığı şeyler böyle onu sanki böyle kasvete, sanki biraz zamana itmiş. Yani geleceğiyle ilgili karar almaktan korkan birisi. Geçmişi biraz böyle karışık arkadaşlarım. Yani arkasında bir takım böyle sıkıntılar var. Yani belki aldatılmış, belki güveni sarsılmış ya da kötü bir ilişki, kötü bir evlilik yapmış biri olabilir.
Yani sanki böyle zamana ihtiyacı var. E harfi var isminde ya da soyadında arkadaşlar. Böyle K harfi çıkmış soyadına bakabilirsiniz. Bakın böyle zaten hani ikinizin de birbirine boyun büktüğünü, gerçekten böyle belki söylemek istediğiniz çok şey var ama söyleyemiyorsunuz. Yani kırmak da istemediğinizi görüyorum. Biraz bekleme ve zaman süreci var. Ama bu boş bir bekleyiş ya da hani sizin için hayırsız bir durum olarak gözükmüyor. Yani değecek gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu sizin sevdiğiniz kimseyle aranızdaki durum. Yani kısa süreli bir durgunluk ya da mesafe olabilir aranızdaki süreç ama geçecek de gözüküyor arkadaşlar. Ve burada da sanki bir sıkıntı yapmışsınız arkadaşlar. Böyle içinizde sanki böyle bir hayal kırıklığı olmuş. Yakın zamanda yaşamışsınız siz bunu. Ama biraz maddi yönde de gözüküyor. Sanki böyle kendinizi ispat etmek istiyorsunuz. Ama bir türlü böyle işin içinden çıkamadığınız bir dönem diyeyim, sorun var. Burada çözmeye başlayacaksınız böyle yavaş yavaş. Biraz böyle kafası belirgin, biraz sakallı, yapılı birisinden de destek göreceksiniz ama yani bu kişi sizin önünüze güzel bir destek ya da fırsat sunacak gibi hissediyorum. Üzüldüğünüz bir noktadan çıkacaksınız. Böyle M harfi çıkmış isminde desteğini göreceksiniz arkadaşlarım. Ufak ufak bir baş ağrısı yaşayabilirsiniz şu aralar. Ya da kafanız bir şeyleri kaldırmıyordur. Çok yorulmuşsunuz çünkü üzerinizde bir takım birikim, geçmişin verdiği bazı hüzün ya da diyeyim sanki artık tahammülsüzlük noktasında olduğunuz bir şeyler gözüküyor ama böyle o mavi ya da böyle sıkıntılı bulutlar gidecek artık. Kötü bir dönem geride kalacak. Kariyer adına da önünüz gerçekten açık. Sanki bir dua ediyorsunuz, böyle elinizi açmışsınız. Ettiğiniz duanın da kabulü söz konusu olacak arkadaşlar. Ben 2 ve 5 gördüm arkadaşlarım burada sayıda. Yani böyle 25 gün içinde de bir mutluluğunuz olacak ya da ayın 25'ine de dikkat edin arkadaşlarım. Şöyle bakın, burada ben zaten ilk başta da bir kalp görüyorum. Böyle bembeyaz, böyle içi bozulmamış birisi var arkadaşlarım. Size karşı bu düşündüğünüz kişi olabilir. Beni unuttu mu artık sevmiyor mu dediğiniz bir kişi olabilir. Bakın tertemiz bir kalp var. Burada bozulmadı da. Tepede de kocaman bir kuşunuz gözüküyor arkadaşlarım. Oturmuş. Bakalım niyetiniz nedir? Dileğiniz nedir? Olacak mı? Çoktan aktı bile arkadaşlar. Çok hızlı gerçekleşecek. Böyle içinizde belki ukde kalmış olabilir. Ama niyetiniz, dileğiniz olacak. Yani engelsiz de gözüküyor. Bakın engeli de yok. Ben şöyle bir bakayım şuradan.
Böyle bir el öpme gibi sanki bakın bir çatı altında, böyle bir çatının altında böyle 4 kişi var arkadaşlar dizilmiş. Yani hanenize girecek bir ortam ya da böyle bir kalabalık var. Hayırlı bir kalabalığa benziyor. Bakın F harfi var. R gibi bir harf var isminde, soyadında. Böyle hanenize girecek birileri gözüküyor ama belki bu bir isteme, belki bir tanışma ya da hayırlı bir konuşma, anlaşma diyebilirim. Sizin için çok güzel bir görüşme söz konusu olacak yakın zamanda. Size bakın burada da birisi böyle sarılmış arkadaşlarım. Kafanız böyle ona doğru gitmiş, yaslanmışsınız. Yani belki yokluğunu hissettiğiniz, size belki çok kıymet vermemiş, değer vermemiş birisi olabilir. Ama şu an öyle bir kucaklamış ki sanki böyle başınızı omzuna doğru çekmiş. Yani o ilgiyi, o sıcaklığı hissettirecek birisi var. Ya da gerçek aşkı buluyorsunuz. Yani istediğiniz, bu zamana kadar belki çok kendinizi yalnız hissettiniz. Ama artık başınızı yaslayacağınız bir omuz var. Ve böyle birbirinize de çok yakınsınız. Bekar olan arkadaşlarım, hayatında biri olmayan insanlar, şu an için bakın artık o döngünün içerisine girmişsiniz. Hayatınıza çok güzel bir evrede başlamış ve aşk hayatınızda da artık böyle sonuç alacağınızı hissediyorum. Bir şeyler böyle önünüze de dökülecek gibi. Ama bir ufak bir böyle haneden çıkacak küçük bir paranız var. Hiç yoktan bir ödeme olabilir, bir banka işiniz olabilir. Burada bir soru işareti var. Ufak bir sıkıntı olarak gözüküyor ama gidecek arkadaşlar. Hiç de kendinizi kasmayın. Oluruna bırakın bu aralar. Rahatlamaya da ihtiyacınız var. Kendinizi dinleyin. İnşallah kolektif adına uyumlanırsınız. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Çünkü kişiye özel değildir. Kişiye özel bakımlarım var. WhatsApp telefonumdan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.